Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu maç Selena oynuyoruz. Ana hesabımda oyun bulmadığı için başka bir hesaba geçtim ve biz bu öğlen saatlerinde de beş girmiyoruz zaten.
Welcome to Mobile Legends!
Ee, sesini biraz kısmam gerekiyor.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Yeterdir umarım sizin için. Bu benim Smurf hesabım.
Good job!
Smurf hesabımdan oynayacağım.
Do you think, mm, I should dye my hair blue?
Telefona da çok alışamadım. Biraz alışmaya çalışıyorum. O yüzden kötü oynayabilirim diyeyim yani.
I'll give you a chance to join my fan club.
Nereye doğru gidiyor? Ben nereye gittiğini doğru... Tam şöyle.
First blood.
Gelse de ama bilerek gelmez. Bu ölür bu arada. Bari böyle öl.
You have slain an enemy.
Tamam, iyi. Güzel. İyi başladık.
Wait for me.
Okay.
Benim telefonda şöyle bir sorun var. Parmağını yanlama tutunca buralara basmıyor. Bir dakika göstereceğim. Olursa.
Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me.
Mesela aha, bak şu an aslında Q'ya basıyorum ama bırakınca bastı, gördünüz mü? Bunu demek istiyorum. Sanırım bütün iPhone'larda varmış ama benim oyun tarzım böyle olduğu için biraz zorlanıyorum oynarken. Alışmaya çalışıyorum yani, benim için biraz zor alışmak. Şöyle düz tutacaksın. Düz, düz de tutamıyorum. Çok zor geliyor. Konuşurken atamadım ya.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Tamam hadi onu yiyeyim.
Killing spree! An enemy has been slain.
Karşıda biraz epik. Şu an ligim Smurf'ün ligi epik olduğu için karşı biraz kolay yani.
Attack the turtle. Wait up!
Şuraya gidiyor. Yo, gitmiyormuş.
An enemy has been slain.
Mid itmeyi bekliyor. Ben onu keserim bu arada.
Hmm. Güzel. Bari şöyle yapalım.
Mega kill!
Öldük mü lan?
Shut down.
<clears throat> Öldük, bir şey olmaz.
An ally has slain the turtle.
Yani dediğim gibi ya, basamıyorum. Şu Q'ya falan basamıyorum, zorlanıyorum. Haritayı düz tutman gerekiyor. Mesela smite atacağım, böyle mi atayım yani? Böyle bakıp atacaksın. Canına bakman gerekiyor. Şöyle bakacağım, atamıyorum. Zor yani. Bak böyle tutayım. Neyse ya, oyunumuza bakalım, sonra anlatırım size.
An enemy has been slain.
I only have time for handsome guys.
Biraz daha erken atsam alırdım bu arada.
This little lady is the will of the abyss.
Of, karşıda aşırı kötü bu arada.
You have slain an enemy. Double kill.
Ne? No problem.
Killing spree.
Bana oynuyor musun lan? Ne oluyor? <laughs> O, tamam.
Mega kill.
Free mi gelecek acaba? Tamam, gelmedi. Valla şuradan bir yerden bir şeyler çıkacak ama çok korkuyorum.
Why does the moon seem so warm to me?
Çıkmadı. Bota mı gitsek, midde mi Nana'yı keselim bence.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Unstoppable.
Güzel. <clears throat> Hanzo ultini aç da bir keseyim ya. Güzel.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Helal olsun be. Çok zorlanıyoruz şu an.
An enemy has been slain.
Ne ne alaka ya? Yedin.
Your team destroyed a turret.
Atla lan. Anca kile beklet atlamayı.
Wait for me.
Ya düz durdu. Dur bekle bekle.
Okay.
Ölme. Bu Nana'nın flame shot'ı varmış bak. Çok korkutucu duruyor.
Killing spree.
Ölmem bu arada.
Mega kill! An enemy has been slain. Double kill.
Word. Ya bu maç çok sıkıcı oldu ama atacağım yani.
Your team destroyed a killing spree.
Sonra da şey yaparım.
I only have time for handsome guys.
Al işte.
Good game.
Bari bunu keselim. Bunu da kestik galiba. Valla gördüğüm en basit şeydi. Aslında ben yaşadığım sorunu anlatmak istedim biraz daha.
Victory!
Bu maç altı dakika olduğu için bir tane daha maç ekleyeceğim. Güzel olmadı bu. Bunu ekstra olarak ekleyeyim en azından.